Bir ödül törenindeyiz. 57.si düzenlenen mükemmel bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz diyelim.
Vallahi heyecanlıyım burada olduğum için.
Hı hı.
Yapımcısı olduğum kısa film aday. Dilan hakkında konuşmalıyız. Onun için geldik ekiple.
Hı hı.
O yüzden heyecanlıyız. Bakalım.
Nasıl bir kısa film oldu? Birazcık bahsedebilir misiniz? Sizle ilgili bir yer mi var yoksa hani?
Benle ilgili bir yer yok. Ortak yapımcımızın adı Dilan.
Hı. Hı.
Yönetmenimizin adı Şilan. O yüzden böyle bir isim koymak istedik.
Hı hı.
Ama genelde hepimizle ilgili bir film. Yakında zaten Mubi'de olacak, o yüzden izleyebilirsiniz.
Evet. Konusu ne?
<laughs>
Çok merak ettim bu arada. Yani tam olarak neyi vurguluyor? Daha çok böyle punchline'ında ne var? Çok kısa.
Yani biz Taşra'da varoluş sancısı çeken erkek dramı izlemekten biraz sıkıldığımız için gidik kız filmi yapmak istedik.
Hı hı.
<laughs> O yüzden öyle bir film.
Biz de merakla bekliyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun bu arada. Geçti birazcık ama.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ama bununla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bence bugün kutlanması gereken bir gün değil.
Hı hı.
Bir hatırlatma günü aslında.
Hı. Aslında her gün
O yüzden ben kutlamaya çok bir tık karşıyım bugünü. Hatırlamamız gerekiyor.
hem çiçekler geldi mi peki size? Hani hayat arkadaşınızdan özellikle onu soralım.
Yok, ben sevmiyorum çok Kadınlar Günü'nde <laughs> çiçek almayı.
Nasıl kutladınız peki beraber? Onu da soralım.
Annemle beraberdim.
Ha, annenizle kutladınız. Hı hı. Neler hissetti peki anne de sizin gibi dünya güzeli bir kadın yetiştirmiş, çok güçlü bir kadın.
Ya çok teşekkür ederim, sağ olun.
Gözleri doluyor mu mesela sizin projelerde gördükten sonra? Duygulu anlar yaşıyor mu ya da arıyor mu sizi, konuşuyor musunuz?
Ya hep annem de öyle, babam da öyle.
Ha, süper. Birliktelik İnşallah diyelim.
Hep yanımda olurlar umarım. <laughs>
Birlikteliği soralım son olarak ve göndeyiz. Çok önemli bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle geceden başlayalım.
Siyah bir numara. Bana öyle söylemem gerektiğini söylediler içeride. Yani sinema eleştirmenleri ödül dünyada her zaman çok önemlidir. Bizim de bir SİYAD'ımız var. O yüzden biz de buradayız, ödül vereceğiz.
Evet.
Kime vereceğimizi de asla bilmiyoruz. Asla söylemediler. Herkese ne şantajlar yaptım bilmiyorum. 5 tane aday varmış. O adaydan biri alacak. Kimin alacağını ben de bilmiyorum.
Evet. Size bakınca Türkan Şoray'ı görüyoruz. Neden acaba?
<laughs> Bugün öyle bir şey yapalım dedik. Aslında ben daha şey gelecektim.
Hı hı.
Janjanlı.
Wow.
Ama benim Necati şey dedi. Öyle gitme dedi. Üf, hevesimi kırdı ya.
Tamam.
Sonra saçları söndürdük, böyle bir şey yaptık falan yani.
Oo. Baya hazırdınız yani, öyle geleceksiniz.
Evet, ben gerçekten öyle gelecektim.
Tamam. Aa, Türkan Şoray'ın ellerinden almış olacaklar bir nevi.
Aa ya, Türkan Şoray'ımız bizim ikonumuz.
Ama inanılmaz derecede. Bu arada makyajda daha önceden deneyen başka sanatçılarımız da olmuş ama en çok sizinki beğenildi şu ana kadar. Trendlerde yani.
Ben çocuğunu oynadım ya, ondandır herhalde.
Ondan olabilir.
<laughs> Piyasaya öyle girdim ben, sektöre öyle girdim.
<laughs> Geçtiğimiz günlerde de Cem Bey'le röportaj yaptık. Yeni bir programa başladı onun da. Dedik ki yani Nurgül Hanım'a sormak istediği bir soru var mı diye ilettik. Dedi ki neden evlendi ben ne diye onu sorardım herhalde dedi.
Onu ben de kendime soruyorum.
<laughs> Hala cevap yok. Çok teşekkürler.
Tamam.
Hazır mıyız? Evet, Ahsen Hanım 57. SİYAD ödüllerindeyiz. Neler söylemek istersiniz ödül töreniyle ilgili?
Heyecanlıyım. Bakalım içeride neler olacak. Gerçi hani aday olmuş olmak çok da büyük bir şey değil benim için. Önemli olan bu insanlarla bir arada olabilmek. Çok özür dilerim.
Kim arıyor? Bize merak
Menajerim arıyor. <laughs> Seda arıyor. Şimdi geldi herhalde, o da merak ediyordur.
ettim. Evet, mükemmel bir açıklama oldu.
Böyle.
Şöyle soralım. Deha ile ilgili konuşalım. Bir ayrılık gerçekleşti. Çok güzel gidiyordu.
Evet.
Siz de solo direkt Paris'te aldınız. Paris tatili nasıl geçti?
Paris güzel geçti. Çok hoştu. <laughs> O kadar yorucuydu ki. Yani Paris'e genelde havalar soğuk olur diye bekliyorsun. Ama işte çok aşırı sıcak bir 4-5 gün geçirdik. Ve çok yorulduk. Onun dışında her şey çok güzeldi. Sanata doymak diyelim.
Sanata ve romantizme diyerek düzelteyim mi ben?
Diyelim. <laughs> Diyelim öyle diyelim.
Öyle mi diyeyim? Çok güzel de giden bir ilişkiniz var.
Evet.
Aslında romantik bir Paris tatili birazcık da sanat dolu ama koştur koştur geçen bir romantizm ve sanat dolu bir tatil olmuş.
Evet. Evet ya. Hep böyle oluyor. Yani bu işte herhalde biraz böyle. Bu vakit kısıtlı olunca hemen apar topar onu da görelim. İşte şu tabloyu da görelim. Ondan sonra dönelim.
En çok ilginizi çeken ne oldu peki?
<laughs> Biraz böyle.
Louvre Müzesi.
Louvre, çok özür dilerim. Şaka gibi ama Louvre değil. Benim D'Orsay.
Wow.
Evet, o daha güzeldi bence. Yani bana daha çok hitap eden çalışmalar vardı herhalde o yüzden.
Hiç gelmedi.
Biraz terledim.
Evet. Şey de sorum son olarak, birliktelik çok güzel giden bir birlikteliğiniz var. Bilmeyenler vardır. Ne zaman başladı? Ne kadar oldu? Çok kısa. Ya da beyefendiyi tanıyabilir miyiz?
2022 2 Ocak'ta <laughs> başladı yani 3 seneyi geçtik.
Wow. Oh. Ha.
Kemal de arkada bir yerde ama saklandı galiba, bilmiyorum. <laughs> Ama biraz kamera önünü pek sevmiyor.
Aha.
Güzel gidiyor, her şey yolunda. Bu aralarda biraz fazlaca <laughs> resim yapıyoruz. Ayşegül geldi, Seda geldi.
Aynen. Ne haber Ayşegül?
<laughs> Her şey yolunda, evet.
Sanatçını sıkıştırmıyorum, merak etme. Her şey yolunda diyor.
<laughs> Yolunda yolunda.
Ayşegül geldiğine göre kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Teşekkürler. Oldu.
Var mı projeler peki? Son olarak onu da soralım.
Şu an hani televizyona veya dijitale netleşen bir şey yok. Yine okuduğum bir şeyler var ama galiba sırada oyun var.
Var.
Ama netleşmesini bekliyorum.
Hı hı.
Olursa zaten yani çok yakın bir zamanda duyurmuş oluruz herhalde diye düşünüyorum.
Var.
Yolunda. <laughs> Evet.
<laughs> Yolundaymış. Onay da geldi. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Enerjiniz bizim de enerjimizi çok fazla yükseltiyor.
Hemen yükseltebilirim yani. Hemen hemen.
İnanılmaz.
Herkesin varsa morali bozuk olan uğrayabilir yanına. Öyle bir <laughs> muhabbet edebiliriz yani.
<laughs> Olur. İleteceğiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Evet Alp Bey. Öncelikle 61. artık 2025'le birlikte sanat yılınız oldu. 60. de 61 oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim. Mutluluk getirsin sizlere de. Bugün de ödül törenindeyiz. SİYAD'ın 57. ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben çok mutlu bir adamım.
Herkese nasip olmayacak bir şeyde bir ödüle aday olarak görüldüm.
Hı hı.
O bana büyük mutluluk veriyor. Ankara Film Festivali'nde de bu aynı ödülü vermişlerdi zaten.
Hı hı.
Onlara da herkese de teşekkür ediyorum. Tanrı'ya teşekkür ediyorum bunu nasip ettiği için. Yaşım çünkü her ne kadar sizler gibi görünsem de yaşım biraz fazla.
Evet.
Evet.
Evet. Efendim 61 yıl nasıl geçti sizler için? Mutluluk verici mi arkaya dönüp baktığınızda?
Vallahi 61 yıl nasıl geçti derseniz ben 61 yılı aştığını söyleyebilirim. Utanıyorum söylemeye yani 61'de. Öyle çocuk tiyatrosunu oynadığım günleri filan saymıyorum.
Evet.
Ay mikrofona dokunuyorum.
Estağfurullah efendim şöyle.
Ondan sonra mutluluk veriyor bana yaptığım iş.
Şimdi peki,
Tiyatroyu çok sevdiğim için.
şimdiki günümüz efendim peki oyunculara baktığınızda genç nesil oyunculara beğendikleriniz var mı? Dikkatinizi çeken var mı?
Vallahi biz çok yetenekli milletiz. Onun için tiyatro konusunda da bizim yiğitlerimiz, aslanlarımız yurt dışında olsalardı çok daha değişik şeyler yaparlardı. Ama bu imkanlarla gene çok güzel, çok yetenekliyiz. Tiyatro oyuncularında da yani çok yetenekli kişiler var. İsim olarak saymak benim prensibim değil.
Hı hı.
Ayrıcalık olur, unuttuğum isim olur, kalpleri kırılır, ondan var.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde Haldun Hoca'yla konuştuk. Dedi ki eski tiyatroya rağbet yeniden geri geldi. Salonlarımız dolu oluyor. Daha çok oyun gösterime giriyor. Siz takip ediyor musunuz tiyatro salonlarının şu anki durumunu?
Ben İzmir'de oturuyorum, Seferihisar'da.
Hı hı.
Maalesef bunları %100 ve sıkı sıkıya takip etme İstanbul'da olmadığım için hasretle İstanbul'a gelmeyi bekliyorum.
Hı.
Geldiğimde 2 gün 3 gün kalıyorum böyle şeyler için. Tiyatroya gitme fırsatım da olmuyor.
Hı hı.
Mesela burada şehir tiyatrosu Cadı Kazanı'nı oynuyor. Ben 2 defa oynamıştım onda. 2 ayrı rol. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Gidemedim.
O üzücü olmuş efendim.
Üzücü biraz.
Sahneler devam ediyor mu bir yandan yoksa artık bıraktınız mı tiyatro sahneleri?
Hiç belli olmaz.
Oh.
Hiç belli olmaz. Allah sağlık versin hepimize.
Amin.
Özellikle sizlere, siz gençlere.
Çok teşekkürler.
Bana da sağlık versin Tanrı.
Hı hı.
Gücüm yeterse eğer bir başrolü 2 sene önce baştan sona kadar götürebildiysem bir tiyatro oyununu da götürebileceğim kanısındayım.
Hı hı. Wow.
Bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Bol sağlık, sıhhat versin sizlere de.
İnşallah. İnşallah.
Başımızdan eksik etmesin diyelim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Cümlemize. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Güzel günler olsun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Var olun.
Ödül töreninde SİYAD'ın gerçekleştirmiş olduğu neler söylemek istersiniz ödül töreniyle ilgili?
Evet. Çok heyecanlıyım. Aday olduğum için de ayrıca bir heyecanım var. Çok değerli insanlarla birlikte aday olduğum için ayrıca heyecanım var.
Böyle.
Çok da şık görünüyorsunuz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Özenmeye çalıştım.
Zarifiniz her zaman gibi.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz peki? Onu soralım. Günlük hayatınız nasıl gidiyor?
İyi, yeni bir film bitirdim.
Hı hı.
Onun bir yoğunluğu vardı. Şimdi birazcık daha rahatım.
Hı hı.
Yine böyle bir küçük bir kısa filmle ilgileniyorum şimdi. Yapım tarafındayım. Onun işleri var. Onlarla uğraşıyorum.
Ha, ödüller gelecek kısa filmle herhalde.
İnşallah bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Sinema filminden bahseder misiniz? Biraz nasıl karakter canlandırdınız? Vizyon tarihi ne zaman belli oldu mu?
Biz vizyona girip çıktık. Şimdi sadece başka sinemada gösterimi oluyor ya da böyle işte festivalde.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Ben bir psikolojik rehber öğretmeni oynuyorum bir okulda. Bergüzar'la beraber oynuyoruz. Bergüzar da bir veliyi canlandırıyor. O iki karakterin arasındaki gerilimli bir hikayeyi anlatıyoruz aslında.
Hı hı. Evet, güzel bir hikaye.
Evet.
Biz de merakla bekliyoruz. İzleyeceğim bu arada. Size konuştuktan sonra şey de sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde bir programa yanlış olmadıysa bir açıklamanız olmuş. Yeni yılla birlikte üzerimdeki tüm ağırlığı bırakıyorum ve hafifliyorum, öyle devam ediyorum diye.
Röportajda. Ha evet, olabilir.
Röportaj olabilir. Aynen, aynen. İyi geliyor mu?
Evet, yani her sene bir önceki senenin yüklerini bırakıp yeni bir seneye başlıyorum gibi bir anlamı vardı onun.
Nasıl yapıyorsunuz? Hı hı. Hı. Nasıl başarıyorsunuz efendim bunu? Biz de öğrenelim, deneyelim.
Yapmaya çalışıyorum ama bu sene çok daha rahat girdim yeni yıla.
Hı hı.
Aslında böyle bir sağlık problemi oldu. Onun da bence bir yardımı oldu ve böyle ferahlayıp girdim aslında. Sebebi oydu.
Büyük geçmiş olsun. Neyiniz vardı?
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu?
Çok önemli bir şey değildi ama hallettik.
Hı hı.
Şimdi iyiyim. Çok mersi.
Evet, ha buyurun.
Onunla ilgiliydi yani o açıklama.
Hı. Anladım. Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Söylemek istersiniz.
Çok önemsediğim bir ödül töreni. Yani süreç içerisinde ödüller belli sebeplerden dolayı anlamlarını yitirmeye başladılar ama SİYAD'ın bu anlamdaki disiplinini ve ciddiyetini her zaman çok beğeniyorum. O yüzden olabildiğince var olmaya çalışıyorum ödül törenlerinde de mesleğimin ve sektörümün iyi ödüllendirildiği bir yer olduğunu düşünüyorum sizlere göre.
Projeler var bildiğiniz kadarıyla. Bahsedebilir misiniz bizlere?
Evet. Projeler biliyorsunuz Yabani bitti ama Yabani'nin bitişinden sonra çok hızlı bir şekilde tempoya girdim ben. Şu an bir tiyatro oyunu için çalışıyorum. 17 Mart'ta ki çok az kaldı, haftaya pazartesi günü Şekerhane'de premier yapacağız. Bülent İnal'la oynuyorum. Aysa Tiyatro, Ersin Umut Güler yönetiyor. Evlilikte Ufak Tefek Cinayetler.
Evet.
Bunun için de çok <laughs> heyecanlıyım. İyi bir iş olacağını yürekten inanıyorum. İnşallah seyircisini bulur. Bu sürecin içerisinde başka çok istediğim ve çok arzu ettiğim bir projem vardı. Onu hayata geçirmeye başardım. Onu da Özgür Ozan'la beraber oynuyorum. Onu da yakın zamanda platformlarda göreceksiniz. Böyle bir koşturma içerisinde.
Aşırı yoğun geçen bir sezon olmuş sizler için de. Daha da devam ediyor tabii ki de. Biz de merak ediyoruz.
Daha da devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun.